Arkadaşlar merhaba. Derslerimize artık uzaktan şekilde devam edeceğiz. Normal işleyişimiz devam edecek. Bu hafta Piktochart uygulamasını anlatacaktık. İlk olarak Piktochart uygulamasını açarak dersimize başlayalım. Onun için tarayıcımızı açıyoruz. Piktochart.com adresini açıyoruz. Gördüğünüz gibi piktochart.com adresi. Bu adımdan sonra gördüğümüz gibi ekran karşımıza geldi. Login seçeneğini seçiyoruz. Login dediğimizde burada üye olarak da yapılabiliyor burada işlemler. Fakat biz Google hesabımızda giriş yapma imkanına sahibiz. Google hesabıyla derken burada gördüğümüz gibi Gmail hesabıyla ya da alparslan@tr ile, yani sizlerin de okul numarası @alparslan@tr uzantılı bir e-posta adresiniz var. Onunla da giriş yapabilirsiniz. Ben de alparslan@tr uzantılı adresle giriş yapıyorum şu anda. Gördüğümüz gibi karşımıza bu şekilde basit bir ekran çıkıyor. Etrafta İngilizce olarak herhangi bir şey görmeniz sizi tedirgin etmesin. Bunlar tamamen görseller üzerinden yapabileceğimiz bir işlem olacak burası. Burada gördüğümüz gibi uygulamada sol tarafta neler yapılabilir onları görmek mümkün. Burada tek tek bu adımları göreceğiz zaten. Artı simgesiyle başlayalım. Yani burada bir infografik oluşturacağız. Artı simgesine tıklıyoruz. Ne oluşturmak istiyorsunuz diyor. Biz bir infografik oluşturalım diyoruz. Ve infografik seçeneğini seçiyoruz. İnfografik seçeneğini seçtiğimizde burada karşımıza gördüğümüz gibi farklı farklı şablonlar, yani template dediğimiz şablonlar çıkabiliyor. Biz bu şablonları üzerine geldiğimizde gördüğümüz gibi bu şablonu kullan diyor mesela. Use template, bunu kullan diyerekten direkt bunun üzerinde de çalışma yapabiliriz ya da boş bir şablon üzerinden de gidebiliriz. Gördüğümüz gibi şu anda gündemde olan koronavirüsten dolayı farklı farklı neler yapılmış, infografikler yapılmış ve insanlar bilgilendirmeye çalışıyor. Bizler de bu dersimizde bu şekilde bir infografik oluşturmaya çalışacağız. Öncelikli olarak burada boş bir şablonu seçerek biz boş bir şablon üzerinden devam edelim. Şu anda oluşturuluyor. Gördüğümüz gibi ortam basit bir yapıya sahip. Burada sayfamızı küçültme, büyütme imkanına sahibiz. Gördüğümüz gibi küçüldü şu an burası. Bunları küçük şekilde tutup biz daha sonra niçin bu şekilde yaptığımızı söyleyeceğiz zaten. Sol panelde gördüğümüz gibi panel değişti bir önceki yapıdan farklı olarak. Grafikleri görüyoruz ilk başlangıçta. Burada şekiller, farklı farklı şekiller mevcut. Renkleri ya da farklı şekilleri görmemiz mümkün. Burada temel şekilleri görüyoruz. Hayvanlar dediğimizde hayvan şekillerini göreceğiz. Burada istediğimiz gibi görselleri bulma imkanına sahibiz. Örneğin bir baykuş ekleyelim.
Şu kısımda dursun. Onun dışında burada oklar, şekiller, farklı farklı şekiller. Dediğim gibi temel şekillerde fazla bir şey çıkmayabilir karşınızda basic kısmında. Fakat daha sonrasında bu şekilde aradığınızda bir sürü seçenek çıkacaktır. Burada İngilizce olmaları sizi korkutmasın. Farklı farklı baktığımızda direkt olarak belki kelimeler aratabilirsiniz ya da kendiniz artık tek tek tıklayarak bulma imkanı sahipsiniz. Örneğin eğitim dediğimizde bu şekilde içerik çıktı. Renkliler var, renksizler var. Örneğin bunu da şu tarafa koyalım. Şu şekilde düzenlediğimizde, mouse'la hareket ettirdiğimizde tam eşit bir şekilde ortalayabiliyor. Temel şekillerin dışında çizgiler var. Çizgiler ekleyebiliriz ya da fotoğraflar, kendisinde bulunan birçok fotoğraf var kullanabileceğimiz. Kullanıma olanaklı olan hangisi, hangi görselse bunu seçme imkanına sahibiz. Fotoğrafları kapatıp fotoğraf çerçevelerini seçebiliriz buradan. Farklı farklı fotoğraf çerçeveleri var. Siz dediğim gibi kullanım amacınıza göre burada istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Bunu da kapatalım. Sol tarafta yazı seçeneği var. Text kısmı. Burada başlık, alt başlık ya da ikinci alt başlık, üçüncü alt başlık ya da direkt olarak bizim metinimizin ne olacağına ilişkin bilgiyi veren kısım var. Başlık diyelim çünkü burada başlıkla ilgili bilgi vermek gerekiyor. Biz neyle ilgili örneğin şey yapacağız? İnfografik alacağız. Okul öncesi ya da rehberliği düşündüğümüzde her iki ortamda da olan internetin kullanımı, internetin aşırı kullanımı diyelim. Aşırı kullanımı dediğimizde burada başlıklandırmayı yapıyoruz. Gördüğümüz gibi bunu büyütmek, küçültme imkanına da sahibiz. Direkt olarak burada örneğin 60 diye yaptık. Bu şekilde büyüttük. Gördüğümüz gibi internetin aşırı kullanımı dedik. Bu banneri biraz daha küçültebiliriz. Dediğim gibi hem sosyal bilgiler, pardon, hem rehberlik hem de okul öncesini düşündüğümüzde bu şekilde bir içerik hazırlayabiliriz. Bu banner'ı arka plan değişme imkanına sahibiz. Background kısmı var burada sol tarafta yine. Background kısmından seçtiğimizde direkt olarak gördüğümüz gibi arka planı değişen bir yapıda var. Son dersimizde gördüğümüz gibi Gestalt kuramlarında şekil zemin ilişkisine önem vermiştik. Burada arka planı seçtiğimizde arka plan rengimiz neyse ön plandaki rengimiz de ondan zıt olmalı ki biz okunurluğu artıralım. Yani şekili mi veriyoruz, zemini mi veriyoruz ön planda, onu belirtmek gerekiyor. Burada gördüğümüz gibi bu simgeler belki uyuşmadı internetin aşırı kullanımıyla ilgili. Onlar değiştirme imkanına da sahibiz ama dediğim gibi burada şekil zemin ilişkisine dikkat edelim arkadaşlar. Burada ayarladık. Gördüğümüz gibi.
Daha sonra bu kısımda bu kadar bitmedi. Yani bir infografik dediğimiz gibi gördüğümüz gibi farklı farklı içerikler vardı. Buradan Add Block diyoruz. Artı butonuna bastığımda Add Block dedi. Yani ikinci blok oluşturdu. İkinci blok birinci blokla aynı yapıda oluşuyordu gördüğünüz gibi. Bunu biraz büyütebiliriz. Niçin aynı yapıda oluştu? Çünkü onu kopyalamış gibi olduk. Add Block dediğimizde arka plan falan aynı oldu. İstersek bu ikincisinin arka planı da farklı yapabiliriz. Fakat bu sefer farklı arka plan olacağından dolayı, yani devamlı zıtlıklar oluşacağından dolayı pek tercih edilmez. Aynı şekilde gitmesini tercih edebiliriz. Ya da sizler farklı arka planda kullanabilirsiniz. Bu kullandığımız arka planı tekrardan bulup seçelim. Ya da şuydu galiba, evet. Bunun üzerinden gidelim arkadaşlar. Şu an bu şekilde tamamladık gibi. İnternetin aşırı kullanımı, internet niçin aşırı kullanılır ya da internetin riskleri ve fırsatları nelerdir? Onlara yönelik bir görsel hazırlayabiliriz. Biz burada grafiklerde belki riskler, fırsatlar, dediğim gibi burada çıkabilir belki. Risk diyelim. Görselimiz çıkmadı ama biz artı işaretiyle örneğin buradan aramayı tamamlayalım. Belki şu şekilde farklı seçenekler de yapabiliriz. Tamamen bize kalmış. Örneğin bunun bir de şeklinde rengini değişmeyi görelim. Çift tıkladığımızda ya da herhangi bir yerdeyiz. Tıkladık. Burada gördüğümüz gibi menüyü görme imkanı sahibiz. Tıklıyoruz. Örneğin bunu yeşil yapalım. Şuraya tekrardan bir yazı ekleyelim. Hangi türde yazı seçeceğimiz onu eklememişiz. Çift tıkladık. Örneğin internetin fırsatları dedik. Alt alta olsun. Şuraya alalım. Ne gibi fırsatları var? Onları yazabiliriz. Örneğin şuraya aldık. İnternetin ne gibi fırsatları var? Bilgiye ulaşım kolay. Bunu seçtik. CTRL C yaptık. Boş yere tıkladık. CTRL V yaptık. Aynısından yapıştırdık. Bilgiye ulaşım. Bilginin yanında alışveriş kolaylaştı. Yine CTRL V yaptım, yapıştırdım. Burada alışverişin yanında diğer seçenekler neler? Bilgi, alışveriş, içerik üretimi kolaylaştı.
Gibi görmemiz mümkün. Bunları düzenleyelim. Bu şekilde düzenledik örneğin. Bir de fırsatların yanında risklerini paylaşalım. Örneğin şunu kopyalayalım. Yapıştır. Bu sefer bunu bu tarafa alalım. İnternetin riskleri dedik. İnternetin ne gibi riskleri var? Yine buradan şekillerden ok, tam tersi oku bulabilir miyiz acaba? Ona bakalım. Şu şekilde bir seçenek var. Ben şu an öylesine buluyorum. Şuradan tutup eğdirebiliriz de bunu gördüğümüz gibi. Bunun da rengini değiştirelim. Bu da kırmızı olsun risk olduğunu belirtmek için. Örneğin şuradan kopyaladık. Şuraya yapıştırdım. Getireyim buraya. İnternetin ne gibi riskleri var? Aşırı kullanımdan dolayı bağımlılık olabilir. Bağımlılık. Bir tane daha alayım. Kopyalamıştım, yapıştırıyorum şu anda tekrardan. Bağımlılık. Sağlık sorunları. Örneğin ticari kayıplar ya da maddi kayıplar şeklinde sıraladım örneğin. Bu düzenlemeleri sonra yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi bir banner'ın bir blok oluştu. Diğer bloğu oluşturduk. Daha sonra yine bir add block diyerek, yani buradayken yine add block diyerek alta yeni bir blok oluşturuyoruz. Burada farklı bir seçenek sunmayı düşünüyorum. Burada Tools kısmına, yani araçlar kısmına geldiğimde ben haritalar seçeneği var. Haritaları seçtiğimde buradan Türkiye'yi bulma imkanına sahibim ben. Türkiye zaten çıktı. Türkiye'yi seçtim. Türkçe yazdığım için yazmamış olabilir. Turkey dedim. Seçiyorum. Burada direkt olarak Insert Map, yani haritayı ekle dediğimde gördüğümüz gibi haritayı ekleyecek ve üzerinde gördüğümüz gibi değişik değişik içerikler var. Bu haritayı düzenlemek istiyorum örneğin içeriklerini. Düzenle dediğimde burada örneğin Aydın, burada internet bağımlı oranlarını yazıyorum. Mesela Aydın'ın %25 nüfusu internet bağımlı diyelim. Burada İzmir'in %40'ı. Yani buradaki ifadeleri bizler değişebiliyoruz. Ya da bunun dışında renklerin de değişme imkanı sahibiz illerin. Örneğin tehlike arz eden iller. Mesela İstanbul'u bulabilecek miyiz? Ya da Muş'u bulalım. Muş. Örneğin Muş'ta fazla bir sorun yok. Onun rengini yeşil yaptık. Ama İstanbul'da sorun var mesela. İstanbul'u alfabetik sırayla gitmemiş herhalde.
İstanbul dedik. Onun rengini örneğin kırmızı yaptık. Ya da farklı bir yine İzmir'i kırmızı yaptık. Edirne'yi az riskli dedik. Yani buralarda biz burada internetin nasıl kullanıldığı, aşırı mı kullanıldığı mı, az mı kullanıldığına ilişkin bilgi veriyoruz örneğin. Onları bu şekilde farklı farklı renklendirme imkanına sahibiz. Gördüğümüz gibi renkler direkt olarak örneğin Sinop'u da yeşil yapalım. Gördüğümüz gibi direkt olarak değişecektir. Trabzon farklı farklı. Örneğin Zonguldak'ın ismi yanlış yazılmış. Onu düzeltme imkanına sahip değiliz herhalde. Onu düzenleyemedik, evet. Bu şekilde tamam deyip Update Map, yani haritayı güncelle dediğimizde direkt olarak haritayı güncelleyecek ve bu şekilde gördüğümüz gibi sunu yaparken de biraz sonra sunum modunda göstereceğim. Gördüğümüz gibi farklı farklı içerikleri görmemiz mümkün. Muş dediğimiz gibi yeşil olduk. Tehlikeli olan yerler, yani internet bağımlılığı çok olan yerler İstanbul ve İzmir gibi görünüyor diye yorumlarımızı yapabiliriz. Bir add block daha diyelim. Buraya da video ekleyelim. Yine Tools kısmındayız. Burada YouTube'dan adresi biliyorsak direkt yapıştırabiliriz. Örneğin şurada var mıydı? Varmış, evet. Dersimizin anlatımıyla ilgili bir video vardı. O videoyu insert map, insert video dediğimde direkt olarak buraya ekledi şu anda. Bunu daha sonra sunum modunda gösterecektir. Şu an burada gördüğümüz gibi kendisi otomatik olarak kaydediyor. Şu an kaydedildi diyor. Bunu da ekledik. Örneğin farklı bir içerik daha ekleyebiliriz. Ne ekleyebiliriz? Bakıyorum. Sizler buradaki görselleri beğenmediniz. Ekstra görsel eklemek istiyorsunuz. Burada Uploads kısmı var. Uploads kısmına baktığımızda direkt olarak kendimizde harita ekleyebiliyoruz. Ya da pardon, harita dışında herhangi bir görsel. Browse image dedik. Herhangi bir yerde bir görselimiz varsa onu bulup buraya ekleme imkanına sahibiz. Şu anda bizde görsel yok. Ondan dolayı bu şekilde bırakalım. Herhangi dediğim gibi görsel ekledikten sonra burada örneğin üzerine geldiğimizde gördüğümüz gibi farklı farklı içerikler var. Onları seçtik mesela. Direkt olarak ekledi. Bunları boyutlandırma imkanına sahibiz. Bu şekilde köşelerinden tutup buraya koyduk. Korona ile ilgili oldu. Bu örneğin internet bağımlıları ya da bu görsel internet bağımlılığı nasıl ilişkilendirebiliriz? Onu düşünelim. Örneğin internet bağımlılığı sonucunda neler olabilir? Sağlık sorunları olabilir. Onu bir önce ifade etmiştik ancak yeniden yazabiliriz. İnternet bağımlılığı sonucunda aşırı internet, vücut hareketi azalır.
Ve yeterli beslenemezsek bağışıklığımız azalır şeklinde bir ifade koyduk örneğin. Bunu da taşıyalım yukarıya. Görselimizi şöyle alalım. Bu şekilde baktığımızda direkt olarak bir de kaydet diyelim. Tekrar kaydediyoruz kendisi zaten. Ön izlemesini yapalım. Nasıl bir görünüyor? Preview kısmından göz seçeneği var. Gördüğümüz gibi internet aşırı kullanım dedik. İnternetin fırsatları, riskleri, haritamız var. Üzerine geldiğimizde görünüyor. Video şu anda görüntülenemiyor. Videoda bir sorun var olabilir galiba. Çünkü YouTube'dan eklendiği görüntüsü var. Burada bu şekilde hazırladık. Dersimiz tamamlandı örneğin. İçeriğimizi tamamladık. Tekrardan ön izlemeden çık diyoruz. Ekstra farklı seçenekler de var. Onları da yapabilirsiniz. Dediğim gibi hazır şablon da kullanabilirsiniz. Ödevinizi hazırladınız. Örneğin bu şekilde bir görsel hazırladınız. Bundan sonra ne yapacağız? Nasıl Classroom ortamına aktaracağız? Burada download seçeneği var. Download seçeneğinde sadece şu anda PNG yani bir görsel uzantısı, yani bir resim uzantısıyla kaydedebiliyoruz. PDF ya da PowerPoint şeklinde bir kaydımız yok. Bunu bu şekilde kaydettik. Şu anda kayıt işlemi devam ediyor. Nereye kaydedeyim diye sordu. Buraya kaydet diyorum. Örneğin buraya Piktochart ödevi dedim. Kaydetti. Classroom'a nasıl ekleyeceğim? Classroom ortamını açıyorum. classroom.google.com. Burada bu kısımda öğrenciydim ben. Örneğin sınıf çalışmaları. Şu an farklı bir ödev atıyorum. Örneğin şu anda Piktochart ödevi aktif olarak görünüyor. Bu ödevi şu anda şuradan ödevi görüntüle diyorum. Ekle, oluştur. Dosya seçeneğini seçiyorum. Ve nereden? Cihazımdan yükleyeceğim. Cihazımdan yükle diyor. Neredeydi bu dosyamız? Burada Piktochart ödevi seçeneği. Gördüğüm gibi PNG dosyası var. Burada aç dediğimde ve yükle diyorum. Şu anda yükleniyor ödevim. Yüklemesi tamamlanıyor. İşlem devam ediyor. Burada gördüğümüz gibi teslim et butonu aktif. Teslim et butonuna bastığımda direkt olarak bu ödevi artık teslim edecektir. Teslim et dedim.
Şu an ödeviniz teslim edildi. Piktochart uygulamasında farklı bir şey daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gönderme iptal seçeneği aktif şu anda. Demek ki ödevimi gönderdim olarak görünüyor. Piktochart seçeneğinde şu şekilde bir seçenek de var. Biz burada gördüğümüz gibi blok blok oluşturduk. Blok blok, yani bu şekilde farklı farklı tek bir belge üzerinde oluşturmadık. Bunun sebebi ise şundan kaynaklı. Biz burada ana sayfamıza geliyoruz. Burada önceden oluşturduğumuz bir neyimiz var? Piktochart'ımız var. İsmi yokmuş şu anda. Bu seçeneğe tıklıyoruz. Şurada üzerine geldiğimizde 3 nokta var alt alta. Burada sunum modu, yani present diyoruz. Direkt bizim hazırladığımız içeriği sunum modunda hazırlıyor. Ortamına geçiriyor. Çift tıkladığımızda tam ekran yapıyor ve bu şekilde biz sunumumuzu gördüğümüz gibi blok blok yapmamızın sebebi buydu. İlk başlığımız bu şekilde internet aşırı kullanımı ve burada internetin fırsatları, riskleri ikinci sunumumuzdu. Daha sonra haritamız geliyor. Harita üzerinde gördüğümüz gibi sayılar değişme imkanına sahipti. Burada %40 yapmıştık örneğin İzmir'i. Diğerleri sayı olarak kalmış ama burada gördüğümüz gibi Kütahya ya da Muş üzerinde geldiğimizde ifadeleri görüyoruz. Daha sonra videomuz var. Videomuz şu anda kullanılamıyor. Muhtemelen silinmiş bir videoydu. Yanlışlıkla seçmiş olabiliriz. Burada son slaytta da bu şekilde bir ifadeyle tamamlıyoruz. Gördüğümüz gibi biz daha önceden hazırladığımız PowerPoint'ten farklı olarak bir sunum modunda da neler yapabiliriz onu görmüş olduk Piktochart'ta. Bu uygulamamızda dediğim gibi ödevimizi yükledikten sonra nasıl sunum yapılabilir onu da gördük. Bu şekilde Piktochart'ın kullanımına ilişkin temel becerilere sahipsiniz artık. Sizlerden de isteğimiz Piktochart uygulaması üzerinden bir infografik oluşturmanız ve bu infografiği bizlerle paylaşmanız. Konumuz ne olacak? Konu sizin alanınızla ilgili. Örneğin okul öncesi öğretmenliğinde okuyorsanız okul öncesi öğretmenle ilgili neler yapılabilir? Öğrencilere nasıl bilgilendirme yapılabilir? Öğrenciler tabii ki yazıları okuyamıyor henüz. Onlara görsellerle hazırlanabilir ya da ufak yazılar olabilir. Zaten infografiğin de mantığı. Ufak yazılar ve öğrencilere o şekilde anlatım yapılabilir, yapabilecek şekilde bir sunum hazırlayabilirsiniz ya da infografik hazırlayabilirsiniz ya da çocukların ebeveynlerine yönelik bir içerik hazırlayabilirsiniz. Benzer şekilde yine okul öncesi öğretmenle paralel olarak rehberlik bölümü öğrencileri de bu şekilde bir içerik hazırlayabilir. Fen bilgisi öğretmenleri de kendileriyle ilgili mesela şu anda gündemde olan koronavirüsle ilgili güzel bir görsel ya da güzel bir infografik oluşturabilir. Burada zaten gördüğünüz gibi farklı farklı içerikler mevcut. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Bu şablonları da kullanabilirsiniz ama birebir aynısı değil. Örneğin burada sadece use template dediğimizde, yani bu template'i kullan dediğimizde, şablonu kullan dediğimizde direkt olarak buradaki yazılar değişerek değil, bunları daha nasıl aktif edebilirsiniz ya da bunların görsellerini yerlerini değiştirebilirsiniz. Farklı içerikler ekleyebilirsiniz. Farklı içeriklerle, farklı görsellerle daha güzel sunumunu yapabilirsiniz belki. Bu şekilde dersimizi tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde içeriklerle ilgili artık bir sonraki dersimiz içerikleri anlatacağımız konu olacaktı. Yani sonraki hafta içerik konusuna devam edeceğiz. Piktochart uygulamasında yapacağınız ödevi bir sonraki hafta dersimizden önceki gün sabah 9'a kadar sisteme yükleyebilirsiniz Classroom üzerinden. Yine benzer şekilde o hafta sonrasında sizlere dönütler verilecek. Ödevler ne kadar güzel yapıldı, neler eksik, neler fazla, onlarla ilgili bir videoda çekip sizlerle paylaşacağım. Şimdilik teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.